Hepimiz farkında olmasak da tartışırız. Bazen bunu bir başkasıyla yaparız, bazen de yalnızken kendimizle tartışırız. Tartışmanın yoğunluğu ve konusu düşüncelerimizi ne kadar zorladığını belirler. Peki, hiç düşündünüz mü neden sürekli tartışırız? Tartışma bireysel gelişim için mükemmel bir araçtır. Yeni bilgiler öğrenmek zihnimizi sürekli canlı tutar ve bakış açımızı genişletir. Ancak tartışmanın değeri kişilere bir şey katıp katmadığıyla ölçülür. Eğer tartışma bir gelişim sağlamıyorsa o kişiler arasında anlamlı bir bağ oluşmaz. İzin verirseniz bunu iki örnekle somutlaştırmak istiyorum. İlk örnek, katılıma katkı sağlamayan tartışma. Mira ve Can bir kafede karşılaştılar. Konu, modern sanatın değeri üzerineydi. Can, soyut resim bir anlam taşımıyor, boş bir gösteri dedi. Mira ise, hayır soyut resim insan ruhunu yansıtır, anlamı izleyici yaratır diye yanıtladı. İkisi de birbirlerini dinlemeden konuşuyor, kendi argümanlarını tekrar ediyordu. Her cümle bir öncekini çürütmeye çalışıyor ama yeni bir fikir ortaya çıkmıyordu. Saatler geçti, kahveler soğudu. Tartışmanın sonunda fark ettikleri tek şey birbirlerinin fikirlerini değiştiremeyecekleri ve kendi bakış açılarını savunmaktan başka bir şey yapmadıklarıydı. Bu tartışma enerji tüketen boş bir döngüden ibaretti. İkinci örnek, tartışmanın kişilere bir şey kattığı durum. Mira ve Can eski bir kütüphanenin gölgeli köşesinde oturuyorlardı. Konu, özgür irade ve kader arasındaki ilişkiydi. Can, insanın eylemleri kendi seçimlerine bağlıdır. Kader sadece bir illüzyondur, dedi. Sena ise, ama her seçimimiz geçmişin zincirleri ve toplumsal koşullar tarafından şekillenir. Özgürlük yalnızca algıda var olan bir serbestliktir, diye yanıtladı. Tartışma derinleşti, ses tonları yükseldi. Ancak burada durum farklıydı. İkisi birbirini dinliyor, fikirlerini sorguluyor ve sınırlarını test ediyordu. Can, belki hakikat tek bir biçimde değil, biz sadece gölgelerini görüyoruz dedi. Mira gülümsedi. Ve belki tartışmanın kendisi hakikate yaklaşma çabamızın en saf halidir. Bu örnekte görüyoruz ki tartışma sadece fikir çatışması değil, aynı zamanda insan zihninin sınırlarını keşfetme ve birbirine katkı sağlama aracıdır. Tartışmanın amacı kazanmak değil, öğrenmek ve gelişmektir. Sonuç olarak tartışmak bir sanattır. Kimi zaman enerjimizi boşa harcar, kimi zaman ise bizi daha güçlü, daha bilinçli ve daha açık fikirli yapar.
Önemli olan tartışmanın kişilere bir şey katıp katmadığını fark etmek ve bilinçli bir şekilde tartışmayı sürdürmektir.